Ünlü sanatçı Ebru Yaşar, Royal Halı firmasının reklam yüzü oldu.
Bin bir çeşit deseniyle gel de sevme, gel de serme.
Türkiye'nin güçlü sesi ünlü yorumcu Ebru Yaşar, Royal Halı'nın reklam yüzü oldu. Sanatçı Gel de Sevme adlı parçasını markanın yeni reklam filmine Gel de Serme şekliyle uyarladı.
Royal halı serili, ortasında pamuksu yumuşak dokusuyla gelmesin nazara.
Royal Halı yeni koleksiyonunu tanıtmak için ünlü sanatçı Ebru Yaşar'ın da katılımıyla bir basın toplantısı düzenledi.
Markamızın reklam yüzü olacak ilk kişisi, Ebru Hanım'dan bağımsız konuşuyorum. Yani seçim aşamasında işte özel hayatından sanatına kadar hani nasıl bir insandır ki bizim markamıza bir halel getirmesin tabiri caizse. İlk ön şart budur. Tabii ki fazlasıyla karşılıyor Ebru Hanım bu şartları.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum kendi adıma ve markamız adına, Royal Halı adına. Beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Toplantıda yeni reklam filmi izletildi.
Dokusu yumuşak dokusuyla gelmesin nazara. Royal Halı'nın işte çalışanlarını ve emektarlarını gördükten sonra dedim ki böyle bir ekipten zaten kötü bir şey çıkmaz. Ve desenine baktığımda, halının dokusuna baktığımda, modellerine baktığımda inanılmaz hem modern hem klasik, yani her eve uygun. Ben çok halı seven birisi olarak her salonuma olsun, yatak odama olsun her yere çok yakışacağını düşündüm halının. Sonra dedim ki evet, yani ben bu reklamda olmalıyım, ben oynamalıyım dedim ve çok güzel bir işbirliği oldu. Çok
Ebru Yaşar, şarkımın yeni hali çok beğenilecek dedi.
şarkının sözlerini ilham aldım halılardan, çevirdim. Gel de serme olarak Royal Halı'ya uyarladım.